Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle muhteşem Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosu paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise geçelim videomuza. Sevilen oyuncular Emanet dizisiyle gündeme gelen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu dizide gösterdikleri performansla seyircinin gönlünü fethetmeyi başardı. Bu yüzden de muhteşem ikiliden gelen en özel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Büyük bir hayran ve izleyici kitlesi oluşturan, herkes tarafından beğenilen ikiliden gelen özel görüntüler sizler için kanalımızda. Şimdilik bizden bu kadar değerli izleyiciler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyoruz.